Hayatının seni neden bu kadar sıkışmış hissettirdiğini hiç düşündün mü? Aslında hepimiz 4 aşamalı bir döngüde yaşıyoruz ve birçoğumuz bu döngülerin birinde yıllarca takılı kalıyoruz ve hiç fark etmeden. Video ilerledikçe tam olarak hangi aşamada olduğunu ve burada neden takılı kaldığını ve buradan nasıl çıkacağını öğreneceksin. Hadi birinci aşamayla başlayalım. 1. Taklitçi. Bir arkadaşım geçenlerde 38. yaş gününde hiç gitmek istemediği bir tatilde, artık sevmediği birinin yanında ve artık inanmadığı bir işte çalışırken bir sabah uyandı ve her şey ona bir anda dank etti. Ve en son telefonda bana şunu söylüyordu. Zehra, yıllar ne çabuk geçti ve ben buraya nasıl geldim? Çünkü hayatında her şeyi doğru yapmıştı ama asla kendi istediği gibi bir hayat yaşamamıştı. Arkadaşımın yaşadığı bu farkındalık aslında birinci aşamayı işaret ediyor ve çoğu insan bu aşamadan asla tam olarak çıkamıyor. Birinci aşamayı anlamak aslında çok kolay. Temelde biz çaresiz doğarız. Konuşamayız, yürüyemeyiz, yemek yiyemeyiz. Çocukken her şeyi çevremizdekileri izleyerek ve taklit ederek öğreniriz. Önce fiziksel beceriler geliştirmeyi öğreniriz. Konuşmayı, yürümeyi öğreniriz. Daha sonra da sosyal beceriler geliştiririz. Birinci aşamanın amacı topluma uyum sağlamayı öğrenip bağımsız bir yetişkin olabilmektir. Ama bazı aşırı koruyucu yetişkinler bizim bu bağımsız hareketlerimizden çok da fazla hoşlanmazlar. Kararlarımızı desteklemezler. Ya da biz kendi başımıza karar vermekten korkan bireyler olabiliriz. İşte bu yüzden o çok önemli olan özerklik duygusunu geliştiremeyiz. Sonuç olarak birinci aşamada sıkışıp kalırız. Sürekli çevremizdekileri taklit ederiz. Onların hayallerini, onların hedeflerini, en iyisi budur dedikleri şeyleri yaşarız. Bizi yargılamasınlar diye herkesi memnun etmeye çalışırız. Normalde sağlıklı bir insanda bu aşama ergenliğin sonları ve yetişkinliğin başlangıcına kadar sürer. Ama bazıları tıpkı benim arkadaşım gibi bunu yetişkinlikten çok sonraya taşır. Bazıları 45 yaşına gelir ve bir sabah uyanır ve hayatı boyunca hiç kendisi için yaşamadığını fark eder. Yıllar nereye gitti acaba diye oturup düşünür. Birinci aşamayı aşmanın tek yolu artık başkaları için yaşamayı bırakmaya karar vermektir. Kendin için ayağa kalkman gerekir. Cesaretini toplayıp bir tür bireysellik ve özgür irade geliştirmelisin. Çünkü sürekli başkalarını dinlemek, onların onayını almaya çalışmak yıpratıcı ve kendini yok eden bir döngüdür. Eğer düşüncelerimizi ve davranışlarımızı başkalarına göre şekillendiriyorsak asla kendimizi tanıyamayız. Kişi cesaret bulduğunda ve kendi kurallarına göre yaşamaya başladığında ancak o zaman ikinci aşamaya geçebilir. İkinci aşama keşifçi. Birinci aşamada çevremize ve kültüre uyum sağlamayı öğreniriz. İkinci aşamada ise bizi onlardan ayıran şeyi keşfetmeye başlarız. İkinci aşama kendi kararlarını alma, kendini test etme ve sınırlarımızı fark etme sürecidir. Bu aslında bildiğimiz çılgın gençlik dönemi. Yeni yerlerde yaşamak, yeni insanlarla tanışmak, evimiz ve ailemiz dışında yeni olan her şeye merak salmak. Özetle ikinci aşama kendini keşfetme sürecidir.
ben kimim sorusuna yanıt aramaktır. Bu da kendi değerlerimizi bulmak demektir. Psikologlar değerlerimizle uyumlu bir yaşamın hayatımıza daha fazla anlam ve psikolojimize daha fazla iyilik hali kazandırdığını söylüyor. Bu da bizi motive eder aslında ve karşımıza çıkan zorluklarla keyifle mücadele ederiz. Ve ikinci dönem genellikle haz odaklı bir dönemdir. Her şey yeni ve eğlenceli gelir. Arkadaş grupları, flörtler, sabaha kadar süren sohbetler, yemeler, içmeler, gezmeler. Ama bir süre sonra kendine şunu sorarsın. Ben şu an hayatımla ilgili ne yapıyorum? Çünkü genel olarak haz ve yenilik duygusuyla yapılan her şey ne kadar sık yapılırsa o kadar anlam ve değerini kaybeder. Sınırlarını bilmek çok önemlidir. Çünkü bu gezegen üzerinde sonsuza kadar yaşamayacağız. Sağlıklı bir insanda ikinci aşama ergenliğin sonlarında başlar ve 20'lerin ya da maksimum 30'ların ortasına kadar sürer. Bazı insanlar ise bu sınırlamaları asla kabul etmez. Kimi kendi hatalarını kabul etmeyi reddettiği için, kimi de bu ikinci aşamanın getirdiği haz ve yenilik duygusuna bağımlı hale geldiği için. Kendilerine sınırların asla var olmadığını söylerler. Hayat hiç bitmeyecekmiş gibi, gençlik dönemleri hep böyle devam edecekmiş gibi yaşarlar. Çevrenizde böyle insanlara mutlaka denk gelmişsinizdir. Ama hayat kısa ve tüm hayallerimiz ne yazık ki gerçekleşmeyecek. O halde hangi hayallerin peşinden gitmeye, hangilerinden ise vazgeçmeye değer olduğunu iyi seçmek gerekir. Üçüncü aşama kurban. Neyi seviyorsan bul ve onun seni öldürmesine izin ver. Bu sözü şu yüzden çok seviyorum. Hayatta gerçekten peşinden koştuğumuz şey her neyse az ya da çok bizi bir şekilde tüketir. Bu yüzden asıl sorulması gereken soru şu bence. Uğruna kendimi tüketmeye razı olduğum şey ne? İkinci aşamadan, bu gençlik aşamasından çıkmanın da yolu şu. Uğruna kendini tüketmeye razı olabileceğin o kadar anlamlı, o kadar değerli amaçlar ve insanlar bulmak. Üçüncü aşama hayatının büyük bir bütünleşme dönemidir. Artık seni aşağı çeken ve enerjini emen arkadaşlıklar biter. Sadece vakit kaybı olan aktiviteler ve hobiler geride kalır. Artık odağın nettir. En iyi yaptığın şeye ve sana en iyi hissettiren şeylere odaklanırsın. Ve bütün bunların sonucunda bu üçüncü aşama işte başardım dediğin noktadır. Bu aşama iki şey aynı anda gerçekleştiğinde sona erer. Birincisi artık daha fazla bir şey başaramayacağını anlarsın. İkincisi de yaşlanırsın ve yorulursun. Ve gününü çay kahve içip bulmaca çözerek geçirmek sana daha cazip hale gelir. Normalde üçüncü aşama insanların 30'larından emekliliğe kadar devam eder. Ama bazı insanlar da burada takılı kalır. Çünkü hırslarını ve daha fazlasını isteme arzularını bırakmayı bilmezler. Güç ve etki isteklerinden vazgeçemedikleri için zamanın doğal, dinginleştirici etkisine direnç gösterirler. Ve bu yüzden çoğu 70'lerine, hatta 80'lerine kadar hala aç, hala hırslı ve hala mutsuz kalırlar. Onlarda da eksik olan şey dördüncü aşamadır. Dördüncü aşama ölümlü. Hepimiz hayatımızı bir çeşit ölümsüzlük projesi inşa ederek geçiririz.
Bu projelerin amacı biz öldükten sonra bile bizden bir şeylerin yaşamaya devam etmesini sağlamaktır. İnsanlar genellikle dördüncü aşamaya yarım asır boyunca önemli ve değerli olduğunu düşündükleri şeyler için çabaladıktan sonra ulaşır. Büyük işler başarmışlardır, çok çalışmışlardır, her şeyi hak etmişlerdir. Ama artık yaşları ve koşulları önceki hedeflerinin peşinden gitmeye izin vermez. Dördüncü aşama artık daha fazlasını yapmaya çalışmakla ilgili değil, bırakmayı öğrenmekle ilgilidir. 10 yıllar boyunca bir şeyler inşa etmişlerdir. Bir kariyer, bir aile, bir amaç, bir topluluk. Ama bir noktada beden yorulur, hırs diner ve insan kendine şu soruyu sorar: Tüm bunlar gerçekten önemli miydi? İşte bu dördüncü aşamadır. Bir hayat kurmaktan artık onu kabullenmeye geçiştir. Ve burada ölüm korkusu devreye girer. Ama bu ölme korkusu değil, yok olma, unutulma, anlamsızlaşma korkusudur. Bazı insanlar bu korkuya şöyle tepki verirler. Daha çok çalışarak, 80 yaşına kadar çalışarak, güce tutunup değişime direnirler. Ama bazıları da çok erken pes eder, can sıkıntısına ve okey oynamaya teslim olurlar. Ama az sayıda insan bunu doğru yapar ve onlar şunu fark ederler. Bu artık bir kahraman olma aşaması değil, bilge, rehber ve öğretmen olma aşamasıdır. Artık daha fazla ne başarabilirim diye sormazlar. Onun yerine neyi destekleyebilirim, neyi aktarabilirim diye sorarlar. Ve işin ironik tarafı da şu ki bu bir son gibi görünen aşama aslında etkinin daha fazla kalıcı hale geldiği dönemdir. Çünkü bu noktada daha fazla şey yaptığın için değil, doğru zamanda bıraktığın ve bildiğin her şeyi aktardığın için hatırlanırsın. Dördüncü aşama psikolojik olarak çok önemlidir. Çünkü insanın kendi ölümlülüğünün artan farkındalığını katlanır hale getirir. Hayat aşamaları arasındaki geçişler ya büyük bir acı, büyük bir kayıp ya da büyük bir sarsıntı sonucunda başlar. Şöyle düşün. Şu an sahip olduğun her şey bir anda seni böyle yüzüstü bırakmasaydı neden tüm hayat önceliklerini sorgulamak isteyesin ki? Sondaki aşamalar öndekilerin yerini alamaz. Sadece onların ötesine geçer. Her aşama değerlerinin yeniden güncellenmesi anlamına gelir. Bu yüzden bir yaşam aşamasından diğerine geçerken arkadaşlıklar ve ilişkiler genelde sarsılır. Eğer sen ikinci aşamadaysan ve senin bütün arkadaşların ikinci aşamadaysa, sen bir anda üçüncü aşamaya geçip sorumluluk alıp çalışmaya başlarsan değerlerinizin arasında ciddi bir ayrılık oluşur ve bu ayrılığı aşmak hiç kolay değil. Bazen bir aşamada yıllarca, hatta 10 yıllarca takılı kalırız. Bu da gelişimimizi ve büyümemizi engeller. Her aşamadan çıkmanın çözümü ters yöndedir. Birinci aşamayı aşabilmek için herkese yetemeyeceğini kabul etmelisin. Herkesin onayını alamayacaksın. Bu yüzden kendi kararlarını kendin vermen gerekir. İkinci aşamayı aşmak için bu hayatta her istediğin şeye ulaşamayacağını kabul etmelisin. Bu yüzden önceliklerini belirlemeli ve enerjini gerçekten önemli olana vermelisin. Üçüncü aşamayı aşmak için Zamanının ve enerjinin sınırlı olduğunu fark etmelisin. Bu yüzden de dikkatini artık başkalarına yardım etmeye ve senin başlattığın işleri devretmeye yönelmelisin. Dördüncü aşamayı aşmak içinse değişimin kaçınılmaz olduğunu kabullenmelisin. Ne kadar büyük ya da güçlü olursa olsun her insanın etkisi bir gün azalır. Sonuçta bu aşamaların hepsi değerlerini gözden geçirmeye ve yeni değerlerini doğru bir şekilde önceliklendirmeye dayanır. Peki sen hangi aşamaya takılı kaldın? Yorumlarınızı şimdiden çok merak ediyorum.